Merhaba sevgili arkadaşlar. Paralel kenara geçmiş bulunuyoruz. Önce bir tanıtım yapalım. Bakın A, B, C, D ilk etapta dörtgen. Şurada verilmiş D C, A B paralel. A D, B C paralel. Yani hem alt ve üst hem de yandaki kenarlar paralelse bu dörtgen paralel kenardır. Yani kimden bahsediyorum? A, B, C, D paralel kenardan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın A kenarı, A kenarı karşı kenarlar eşit olduğuna göre B, B. Bu nedenle ben D'den e, A B'ye dikme iniyorum. Hangi kenara dikindim? A'ya. Demek ki H A yani A'ya ait yükseklik. E, benzer şekilde B'ye indiğim zaman H B. O zaman şunu ayırmışım gerçi, yine üzerinden geçeyim bakınız. Bu köşegenidir. Mevcut alanı ikiye ayırır. Yani burada bir üçgen vardır. Bir de üstte bir üçgen vardır. E, dolayısıyla e, ben buradan da uzatabilirdim. O da ikiye bölerdi mevcut alanı. Dolayısıyla alan A B C'de ne olmuş oluyor? A çarpı H A eşittir B çarpı H B. Şimdi geçelim örneklerimize. Birinci sorumuz arkadaşlar. Uygulamaya başlıyorum. Ee, verileri şöyle gözden geçirecek olursak, bakın A B C D paralel kenar. Şekildeki verilere göre çevre A B C D nedir? Ee, burada D C verilmiş. E, paralel kenar olduğuna göre arkadaşlar karşı kenarlar eşit olacaktır. Demek ki burası on ikidir. Hmm. Peki bu belli mi? Hayır. X diyelim şimdilik. O zaman bu da X'tir. Tamamından bahsediyorum. Şimdi neydi arkadaşlar burada alan? Alan A, B, C, D eşittir. Ee, bakın taban ve tabana inen dikme. Aynı şekilde burada da mevcuttur. Oradan kimi bulmamız lazım arkadaşlar? X'i bulmamız lazım. O zaman e, yapalım. Nedir o? altı çarpı on iki ya da e, x çarpı sekiz demektir bu. Arkadaşlar şurada bu eşitlik eğer çözülecek olursa altı çarpı on iki eşittir x çarpı sekizden gerekli kısaltmaları yapalım. dörde böl iki, dörde böl üç, ikiye böl bir, ikiye böl üç. X kaç çıkar? Bakarsınız arkadaşlar üç çarpı üç yazalım açık açık. X kaç çıkmış oldu? dokuz birim çıkmış oldu. O zaman çevresini şimdi yazalım.
Çevre A B C D ardışık kenarları toplamının iki katıdır. Yani iki çarpı on iki artı x idi. E, x'i bulduk. Yerine koyalım. iki çarpı on iki artı dokuz yani iki çarpı yirmi bir, böylece çevresinin kırk iki birim olduğu ortaya çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruya gelmiş bulunuyoruz. Bu uygulamada gerçekten soruların çok kaliteli olduğunu göreceksiniz. Onları izlediğinizde ve tekrar tekrar çözdüğünüzde muhakkak işinize yarayacaktır. Hemen uzatmadan başlayalım. A B C'de paralel kenar verilere göre, bakın verilere göre bu e, paralel kenarın alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre, yani istediğim işim E H, yani burası kaç birimdir? Arkadaşlar bakın, alfa alfa açı ortay, beta beta açı ortay. E, dolayısıyla burada arkadaşlar bu açılar e, bütünler olduğuna göre şuradan hemen açıklamasını yapayım. iki alfa artı beta daima yüz seksen derece olacağından buradan alfa artı beta'nın doksan derece olduğunu yakalamış oluyoruz. O zaman burası diktir. Bu bir. Arkadaşlar bakın bu e, durumda e, şunu eğer birleştirecek olursanız burada muhteşem üçlü ortaya çıkar. Devam edecek olursanız arkadaşlar bu orta tabandır. Dolayısıyla ben bunun uzantısını alır yukarı doğru devam edecek olursam dikmeyi şuraya K dersem burası X olmak zorundadır. Yani kimden bahsediyorum? Şu iki parçadan bahsediyorum. O zaman şimdi bakalım. E, alana verilmiş kırk sekiz santimetre kare. Alan neydi? Taban çarpı yükseklikti. E, bu da sekizdir. Bu sekiz, bu da sekiz. Bizim için yeterlidir. O zaman ne yapıyorum ben? sekiz çarpı iki x tamamı çünkü. Bakın şu yükseklik olduğundan dolayı yani burası H'tır. E, o zaman ne kadarmış arkadaşlar? kırk sekizmiş. Gerekli işlemleri yapalım. sekize böl altı. ikiye böl bir, ikiye böl üç. Buradan x kaç çıkmış olur böylece? üç çıkmış olur. İşlem burada biter. Ve geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Bakın her biri diğerinden daha kaliteli olacaktır. E, burada e, paralel kenar dememişim. Bakın ne demişim? A B D C paralel, A D B C paralel. A B D C'ye bakın A B D C ve A D B C paralel. Ayrıca D C uzunluğu E C'nin üç katıdır. Buna göre tüm alanın şuradaki üçgenin alanına oranı ne kadardır?
Yani bu taralı bölge e, ile A B C'yi karşılaştırıyoruz. Arkadaşlar bakın burada D C E C'nin üç katı olduğuna göre ben buraya N desem tamamı üç N olacaktır. Dolayısıyla ne kalır geriye? iki N kalır. E peki burası ne kadardır o zaman? üç N'dir. Bütün olay burada bitecektir. Peki üç N, N daha kaç yapar? dört N. He, demek ki burası dört S'miş. E peki burası sadece iki N'den ibaret. Demek ki burası iki S'miş. Bakın şu A, E, D üçgeni ve tamamı A, B, C, D. E şimdi e, tamamı ne kadardır arkadaşlar? Şuraya yazıyorum uzatmadan. iki S artı dört S'tir. Öyle değil mi? iki S, dört S. Peki burası ne kadar? iki S. E, sonuçta e, altı S bölü iki S olacağından aradığımız sonuç arkadaşlar denden koyabiliriz buraya. E, üç katıymış. İşlem burada biter. Ve arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Bakın A, B, C, D dörtgeninde şunlar verilmiş. Demek ki bu bir paralel kenardır. E, bu paralel kenarın alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre S bir, e, S iki e, ne kadardır? Şimdi arkadaşlar burada e, bir defa verilenlere göre dikkat ederseniz burada oluşturulacak her üçgen tümünün yarısıdır. Yani elde şu var. Kim? S bir artı S iki anında bulunur. Tamamı ne kadarmış? kırk sekiz santimetre kare. Demek burası yirmi dörtmüş. Hmm, bunu elde bir koyduk. Peki şimdi bakınız burada şuna n dersek bu da n olmak zorundadır. O zaman paralellik olduğundan dolayı bakın bunlar paralel zaten verilmiş yan tarafta görüyorsunuz. E, o zaman ben şuna S dersem arkadaşlar daha kolay olsun diye o zaman burası ne olacaktır? üç S olacaktır. Yani bir başka deyişle buna S bir yine diyelim. O zaman bu ne olur? S bir cinsinden üç S bir olur. Çünkü burada mesela K ise burası iki K'dır. Nereden geldiğini burada anlatmak istiyorum. E, birin karesi birdir. E, ikinin karesi dörttür. Dolayısıyla tamamı dört S bir olacağına göre burası üç S bir'dir. O zaman kullanalım. Bakın bu isteniyor bizden. O zaman ne oluyor arkadaşlar? E, burada S birin yerine kaç koyacakmışız? S bir. Yazıyorum. S bir artı S iki yerine kaç koyuyoruz? üç S bir.
yirmi dört. Yani dört S bir. Buradan S bir kaç çıkar arkadaşlar? Ee, S bir eşittir altı santimetre kare çıkmak zorundadır. altı santimetre kare. Peki bizden ne isteniyor? S bir eksi S iki. Peki ben burada S biri altı bulduğuma göre o zaman burası ne olmak zorundadır arkadaşlar? Ee, üç kere altı on sekiz olmak zorundadır. O zaman S biri burada yerine koyuyorum. Ne kadar bulmuştuk? Bakın şuraya tekrar yazıyorum. altı idi. O zaman burası altı eksi on sekiz. Bu işimin sonucu arkadaşlar eksi on iki. Karşınızda beşinci soru arkadaşlar. Gerçekten burada birkaç kuralın birlikte uygulandığını göreceksiniz. Bakın zaten verilenler malum. A, B, C, D paralel kenar. Şekildeki verilere göre e, bunun çevresi ne kadardır? Kimden bahsediyorum? A, B, C, D. Bakın hiçbir kenarı belli değil. Ama biz biliyoruz ki altla üst yanlar ayrıca kendi aralarında eşittir. Ee, şuraya baktığınızda arkadaşlar bakın. Bu iki üçgen benzer olmak zorundadır. Benzer olduğuna göre kolaydan kaçalım arkadaşlar. Bakın dördün bir buçuk katı. E, altının bir buçuk katı nedir? dokuzdur. He, demek ki üst taraf bulundu. Peki alt tarafla üst taraf birbirine eşit olacağına göre burası ne olur arkadaşlar? üç birim olur. Böylece A kenarı bulundu. dokuzmuş. Tıpkı burada olduğu gibi. Kim kaldı geriye? B kaldı. Hadi ona B diyelim şimdilik. Lütfen dikkat. A, K, C üçgeni ile pardon D, K, C üçgeni ile A, K, F üçgenleri benzerdir arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar paralel. E, o zaman e, bir bakalım. beşin üçe oranı yazıyorum bakınız. beşin üçe oranı eşittir tamamının, yani e, beş artı B'nin kimi oranı arkadaşlar? dokuza oranı. Gerekli işlemleri yapalım. Bu sadeleştirmeyi burada yapabiliriz. Böl üçe bir. Böl üçe üç. üç kere beş on beş. Eşittir beş artı B. Buradan arkadaşlar B'nin on olduğunu görürsünüz. Peki A kaçtı? Onu yazalım yerine tabii ki. on. E demek ki burası ondur. O zaman işimiz, işimiz gayet kolay oldu şu anda. Nedir? Denden koyalım. Her birinde iki tane olduğuna göre yani on ve dokuzdan bahsediyorum. E, dolayısıyla iki çarpı on dokuzdan bu e, çevre A B C D'nin e, otuz sekiz e, birim olduğu ortaya çıkar ve işimiz burada biter.
Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. altıncı soruyla şimdilik noktalayacağım. Bakın A, B, C, D paralel kenar. Ee, verilenlere bakacak olursak, gerçi orada yazmışım. A, B, E üçgeni ikizkenar. Aynı şekilde A, E, D de ikizkenar. Bakın burada seksen derece var. Burada otuz derece var. Buna göre alfa kaç derecedir? Hemen uzatmadan başlayalım arkadaşlar. E, dikkat ederseniz e, daha önceki konularımızda değinmiştik. Bu açıların toplamı daima yüz seksen derecedir. Yani bütünlerdir. Bu nedenle şunu bir saptayalım. Burası ne olmak zorundadır arkadaşlar? yüz elli eksi alfa olmak zorundadır. Nedenine gelince şu açıları topladığınızda bakın yüz seksen ayrıca eksi alfa ile artı alfa birbirini götürür ve e, onun doğruluğunu göstermiş oluruz. Aynı şekilde bu açıda yüz elli eksi alfadır. E, bu bir üçgendir. O zaman şu açıyı bulabiliriz. Tabii ki alfa cinsinden. Ne yaptı? üç yüz. Oradan yirmi fazla. Demek ki burası iki alfa eksi yüz yirmi derece olmak zorundadır. Tamam. Peki şu üçgene bakalım şimdi arkadaşlar. Bu üçgen de ikizkenardır. Tepe açısı seksen derece. O zaman şu açılar ellişer derecedir. Neden diyeceksiniz? yüz seksenden çıkar seksene yüz kalır. ikiye böl elli olur. Burası elli, burası ellidir. Şimdi lütfen dikkat. Arkadaşlar şu açının tamamı ile bu açının tamamı her zaman birbirine eşittir. Bunun için de geçerlidir. O nedenle hemen kullanalım. elli artı iki alfa eksi yüz yirmi kime eşit olmak zorundadır? Alfaya. Gerekli işlemleri yapalım burada. iki alfa, şunlar eksi yetmiş olur. Eşittir alfadan. E bu düzenlenecek olursa iki alfa at bu tarafa, eksi alfa eşittir yetmişten. Arkadaşlar sonuç itibariyle bunun yetmiş derece olduğunu yakalamış oluruz. Ve sorunun çözümü burada biter. Şimdi arkadaşlarım bu devam edecek tabii ki haliyle. Ee, bu tür soruları çözerken ve izlerken e, bununla yetinmeyeceksiniz. Mutlaka arkadaşınızla paylaşın bunları. Çünkü bunu öğrenmenin en güzel yolu başkasına anlatmakla geçer. Ve tabii ki beni mutlaka dikkatli bir şekilde izleyiniz. Aynı şekilde arkadaşınızla paylaşınız. Onlara yardımcı olunuz. Birbirinize bilgi iletişimi içinde olunuz. Ve abone olmayı, beni e, beğenmeyi kesinlikle ihmal etmeyiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.